Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalımda Conan Exiles oynayacağız. Conan Exiles daha önce oynamıştım ben, çok beğendim. Öncelikle birkaç kelimem olacak. Conan Exiles'ta şöyle güzel şeyler var. Mükemmel derece bir craft sistemi var. Çok beğendiğim ve çözmekte <laughs> bayağı bir uğraştığım bir craft sistemi. Onları sizlerle birlikte çözeceğiz. Benim bilmediklerimi siz, benim bildiklerimde siz benden öğrenebilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Oyunun şöyle bir şeysi var. Building demeçleri var. Saat hafta içi saat 5'ten yani 17.00'dan sonra gece yarısı saat 12'ye kadar başka bir oyuncuya saldıramıyorsunuz arkadaşlar. Hafta sonu bu değişiyor tabii ki. Gündüz saat 10, gece yarısı saat 12'ye kadar demeçlerimiz açık. Onun haricinde kesinlikle başka bir oyuncunun evine saldıramıyorsunuz. Bilginize. Üçüncü şey bu herhangi bir serverda değişebilir. Admin'in şeysine göre, inisiyatifine göre artık. Hani hepsi daha çok olabilir, şey de olur. Bize ofisel serverlarda bu şekilde gösteriyor. Hemen oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Ben bu server'ı seçtim. Önce neden bu server'ı diyeceksiniz. Hem tek başıma oynadığım için hem de 10 dakika analizlerimde en düşük ping bu serverda göründüğü için. O yüzden bu server'ı seçtim. Evet arkadaşlar, karakter seçim bölümündeyiz şu anda. Ben karakterimi kadın yapmak istiyorum arkadaşlar. Kadın yapmak istiyorum. Şöyle bir hemen saçını başını ayarlayalım. Bunu seçeyim. Bildiğim bir şey seçeyim ben. Onları daha sonra Tanrı ile ilgili videolarımız gelecek. Tanrılarla ilgili video çekeceğim ben siz daha sonra. Hangi tanrı neyi yapar, ne yapar, bunları çekeceğim arkadaşlar. Ama güzel. Ama ilk önce şu kadının bir şeyini değiştirelim. Beyaz ten. Şöyle bir sarı, tam sarı. Göz rengi. Göz rengi değil zaten o. Şu şekilde yapalım. Kaslı olmasın fazla. Fazla kasa gerek yok. Boyunu ufaltalım biraz. Gözlerini yeşil yapmak istiyorum ama yeşili çok seviyorum arkadaş. Hadi. Yok, tamam. Buradaymış, geri geldi. <laughs> Göz rengi nerede ya? Ben mi göremiyorum ya? Hah, buradaymış. Şu yeşil güzel. Mavi mi yapsam acaba? Aslında mavi yakışıyor ya. Mavi yapayım. Bakayım bir suratına. Vallahi mavi çok daha yakıştı. İsimlerimi Mago olarak Mago yazdım. Hatun güzel oldu yalnız ha. Evet arkadaşlar. Karakterimizi oluşturduk. Şöyle bir bakalım. Oo, efsane. Karakterimiz güzel. Allah çok güzel. Hatun fena. Hatun yakıyor. Evet arkadaşlar, hemen oyunumuza dönüyoruz. Bakayım. Şuradan hemen bir kıyafet yapacak kadar hemen. Ya direkt aşağı gideyim ben ya. Burada neyi bekliyoruz ki ya? Direkt adaya gidelim. Hemen bir ev yapma çabasına, hemen bir level. Level kasma şeyine girelim. Doğru yerden gidiyorum. Yarasamız burada. Vay, çok korktum. <laughs> İşte stamina biraz hızlı bitiyor. Level aldıkça staminamız da yüksel, yani stamina'yı verirsek bu kadar hızlı bitmez tabii ki arkadaşlar. Oo, arkamdan gelenler var. Kaç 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 kaç. Şurada bir yerde yumurta, yumurta görmüştüm ha, buradayım işte. Şu yumurtadan hemen alırım. Abi biz hayatta kalmaya ya. Karnımız acıktı. Yumurta yeriz ya. Kaç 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 kaç. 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 Bakayım. Yanlış tarafa gidiyoruz. Bu tarafa gideceğiz.
5 taş. Hemen şuradan bir sticks. Ya bunları hiç sevmiyorum ben ya. Elimde şey yok. Kahrolası pislikler. Hala geliyor ya. Git. Zehirledi beni. Zehirledi. Hemen şu yumurtaları yiyelim ya. Acilen yemek yemem lazım. Bir şeyler kasmam lazım. Yoksa öleceğiz. Abi geldi yine ya. Çıldıracağım ya. Gitsene. Heh. Büyük ihtimal gitti. Gelmez. Tamam. Şuradan sticks kasmam lazım hemen. Sticks. Ne kadar çok şey var ya. Mob var burada. Level aldım ben. Şunu açtım. Şu kılıcı açacağım. Sonra şu kamp ateşini açmam lazım. Şimdilik bu kadar herhalde skill'lerimiz. Bir level daha açınca şunu da açacağım da. Bir level daha alayım o zaman. Arkadaşlar hemen yatağımızı yaptık. Şuraya yatağımızı atalım. Tıkladıktan sonra aktif oluyor. Ölseniz bile burada doğabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şimdi benim yapmam gereken tek bir şey, ok yapacağım kendime. Sonra eve kuracak güzel bir yer aramam lazım. Onları yapmaya koyulayım ben hemen. Arkadaşlar tekrardan level aldım. Ben yine ağırlığı vereceğim. Ağırlık yani önemli. Açlık da gelmiş. Hemen bir etimiz burada pişiyordu. Etimiz diyelim. Şöyle şöyle alalım yanımıza. Lop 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 lop. Oh ne güzel. Bu burada yaparken şunların etlerini alayım. Şimdi aha. Level kasa kasa gidiyoruz. Oyunun bir takım bug'ları var herhalde büyük ihtimal. Daha böyle optimasyon aşamasında da hala. 8 Mayıs'ta bir güncelleme gelecek. Bakalım nasıl bir güncelleme. Merakla bekliyorum. Ya yapmayın ya. Şu ağırlık yüzünden var ya, şunları at. Ağırlıktan çekmediğim kalmadı ya. Büyük bir sıkıntı var ağırlıkta.
Bunları teker teker toplamamız lazım arkadaşlar. Bunlar plant fiber çok lazım oluyor bize ya. Ya inanılmaz derece yani. Bu kadar lazım olan bir bitki görmedim ya. Hani bayağı bütün craftlarda lazım ya. Bütün craftlarda lazım. Lazım olmayan bir yer yok. Hemen şuradan şu zemini açayım. Aynen. Şuradan zeminlerden kaç kare yapsam bir 4 kare yeter herhalde ya. Vallahi 4 kare yeter. 4 karelik bir ev yapayım hemen hızlı bir şekilde de. Çünkü eve ihtiyacımız var arkadaşlar. Acil bir şekilde eve ihtiyacım var. Tanrım ya. 34 şunları 30 şeye çevireyim. Hadi ya hadi. Allah Allah. Odunumuz mu var fazla bizim? Odun fazla. Benim taş kesmem lazım acilen. Şöyle yuvarlana yuvarlana gideyim bari. Yapacak bir şey yok, yoksa bekleyemeyeceğim arkadaşlar bunu. Oyunu daha önce oynadığım için bazı şeylere alışığım ben. Bir tane daha yap hemen hızlı bir şekilde. 4 kare mi yapsam? 6 kare yapayım ya. Biraz fazla taş kapayım da. Bir yandan da şunları toplayayım. Bu filan fiberler çok lazım oluyor. Oyunun sonundan da ben bunları toplayası kadar köle için de lazım oluyor arkadaşlar bunlar. Köle için yani köleyi yemek için çok lazım oluyor yani. Bildiğiniz gibi değil.
Şunlardan yapayım ben hemen. Kaç tane oldu la bu? 5 tane olmuş. 3 artı 3 iyi bence ya. 3 artı 3 iyi. Bir tane kapı koyacak yer. Bir tane, 4 tane duvar. Ha bu arada arkadaşlar oyunda şey var. Metaller falan var. Çeşitli madenler var. Onların yerlerini daha sonraki günler göstereceğim ben size. Ama o bulundukları yerleri ben az çok biliyorum yine. Mesela şu çevrede var mesela, bakın. Şu çevrede var metaller. Sonracıma tam şu çevrede var metaller. Şuralarda var. Rahiplerin yerlerini göstereceğim. Oyunda yani bir sürü yer var. Araştırmıştım ben daha önce oynadığım zaman. Farklı farklı şeyler de eklenmiş. Yani güzel şeyler eklenmiş bu bayağı oyuna. Sonradan. Ben ne yaptım? 6 tane yaptık. 3 desek oraya 4, 5, 12 tane daha yapayım ya. Lazım olacak bu. Şimdi ufak bir yer yapacağım arkadaşlar. Sonra level almaya çalışacağım işte. Level alana kadar. Önemli olan burada kasmak. Nerede kasılacağınızı söyleyeceğim ben size. Hızlı bir şekilde kasılmamız lazım arkadaşlar. Kasılırsak güzel şeyler olur yani. Şuradan bir tane daha yapalım. Tamam ya. Şimdilik bu kadar yeter. Şu bir temeli yerleştireyim şuraya. Yani nereye yerleştireyim? Bence suyun olduğu yer güzel ya. Vallahi güzel. Aynen. Suyun olduğu yere bir Şuraya bir hemen 3 kare ev atalım. Yetmedi. O zaman 5 tane daha atıyoruz arkadaşlar. Ben yanlış hesaplamışım. Ne yaptık ya? Niye olmuyor ya? Bir dakika dur bakayım bir. Bir yanlışlık var ya. Dur bakayım ben. Şunu yık bakayım. E'ye basarak yıkıyoruz arkadaşlar bu arada evi. Bilginize. He, oraya olmuyor. Anladım. O zaman şunları bir E'ye basarak yık. Anladım. Ben diyorum niye olmuyor diyordum. Ben düşünüyordum. <laughs> Ev yapımına devam ediyoruz arkadaşlar. Bize ne lazımdı? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane duvar. Tamam. Tavan yaptık zaten. Tamam, kapı lazım. Kapıyı unuttuk. En önemli şeyi unuttuk. Kapı.
Hemen arkadaşlar bu bak isim bak Queer Fake yazıyor ya. Bu ters olacak. Ters olduğu zaman arka yüzünde. Bir. Bunu önemli. Üstüne basa basa söylüyorum. Yoksa evinizi dışarıdan kırarak girebilirler. Bilginiz olsun ters yaparsanız. Fazla çıktı. Olsun. Sıkıntı yok. Şu fazlaları at gitsin. Şunu alalım. Kapımızı koyalım. Şu şekilde kapımızı koyduk. Kapımızı koyduktan sonra tavanımızı da ekleyelim. Tavanımızı eksik kaldı. İki tane daha koyalım. Ürünler bitti. Dur hemen bir taş maş varsa şurada hemen taşları. Havada karanlık ama. Ne? Hemen yedi. Yak yak ışığı yak ışığı. Hı. Işığı yak. Işık ev olur mu ya? Şu ışığı açabiliyorsam ışığı açayım ben bir ya. Bakayım. Aynen şu ışık önemli. Arkadaşlar zırh yapımı için bunu açmamız lazım. Bunu açtım ben. Ondan sonra bu neymiş? Yok. Şu gerçek kazma baltayı öğrendim. Şu fırını açmam lazım. Şunu açtım. Şunları açayım. Şunu da açacağım da skillim yetmedi sanırım herhalde. Aynen o şekilde. Point yetmedi. Onu açamıyoruz arkadaşlar da. Bir dahaki sefer onu açacağız. Ama hava karardı. Şunu şöyle alayım ben. Ben şunun için ne geliyor arkadaşlar? Neredeydi o? Wood. Bir wood kazık geleyim hemen. Odun.
5. Şu 6. Şunu şu şekilde koyalım arkadaşlar. 0 yanaştırayım şöyle. Şu şekilde 0 yanaştırdım. Şunu koyalım. 6. Bunlar bizim gelişmemize yardımcı olacak eşyalar. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle olması lazım. Şu chest'imizi alalım. Chest'i koyalım. Üstümüzdekileri falan boşaltacağız. Bir sürü şeyimiz var. Bunu kilitlemeyi unutmayın arkadaşlar. E'ye basılı tutuyoruz. Look diyoruz. Kilitleniyor bilginize. Şu kömürleri koyalım. Taşları koyalım. Şu taşları alalım. Taşlar lazım olacak. Birikleri koyayım. Şu üstümdeki şunları koyalım. Şu timinleri koyalım. Şu oklar kalsın. Tamam ya. Bu kadar yeterli. Üstümüz boşalmış olması lazım. Tamam. Şimdi gidip ben taş maskasıyım hemen hızlı bir şekilde.
Metal kasmaya gidiyoruz arkadaşlar. Metalimizi nereden kasacağız bakalım. Buralarda örümcek olabilir. Dikkat etmemiz lazım. Aha. Şu acayip şekilde zehirliyor bu adamı. İnanılmaz derece bir zehir var. Şuralardan bir metal hemen kasalım. Şuradan kıyıdan kıyıdan gideyim. Şu örümcekleri bir avlayalım hemen. Kaç tane var orada ya? 2 tane yok değil mi? Yok. Yok, 2 tane var. Arkadaşlar bunlar <laughs> inanılmaz derecede sıkıntılı. Bir de level düşük benim.
İkisi gelme. Öleceğiz. Büyük ihtimal öleceğim. Aynen, büyük ihtimal öleceğim ben demiştim zaten. Yapacak bir şey yok. Çünkü acayip şekilde vuruyorlar bunlar. Zehirleri felaket. Hemen evden doğup gelelim. Ölünce böyle oluyoruz arkadaşlar. Eve döndük arkadaşlar. Hemen metallerimizi fırına atalım. Bunlar eriye görürsün. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.